Son yılların flaş ekibi Beşiktaş
Yarıya iyi bir başlangıç yapmış olacağız ve bundan sonra da tahmin ediyorum galibiyetler serisi devam edecektir.
İkinci yarıda ilk yarıda kaybettiğimiz puanları kaybetmemeyi düşünüyoruz. İyi top oynayıp yani bütün puanları alıp inşallah şampiyon olmak istiyoruz. Ben de bunu başaracağımıza inanıyorum. Maç içinde kazanmaktan başka çaremiz yok.
İkinci yarıya galibiyetle başlamak ve ondan sonra beş serilik bir kendi sahamızda maçımız var. İşte bu ilk deplasmanımız. üç puan alacağız ve o beş maçlık seriyi on beş puana tamamlamak istiyoruz.
İzmir Atatürk Stadı'ndaki karşılaşmaya siyah beyazlılar fırtına gibi başlıyor. Soldan korner atışı. Feyyaz, Metin vuruyor. Feyyaz tamamlıyor ve Beşiktaş deplasmanda Karşıyaka karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol Feyyaz, dakika bir. Golü tekrar izliyoruz. Metin son vuruşu Feyyaz yapıyor ve Beşiktaş deplasmanda bir sıfır önde. Ve görüntüde siyah beyazlı taraftarların sevinci. Soldan bir Karşıyaka hata. Orta. Cihat'ın mükemmel kafası ve Karşıyaka beraberliği elde ediyor. Karşıyaka bir, Beşiktaş bir. Cihat'ın Cihat sevincini arkadaşlarıyla paylaşıyor. Cihat'ın güzel golü tekrar ekranda. Beşiktaş atağı. Şifo Mehmet kaleci uzaklaştırıyor. Feyyaz vuruyor. Son vuran Mehmet. Fakat hakem ofsayt gerekçesiyle golü iptal ediyor. Beşiktaşların itirazı, fakat hakemin kararı kesin. İptal edilen golü tekrar izliyoruz. Feyyaz vuruşu, son vuran Mehmet, fakat Toroğlu'nun kararı offside. Bir Karşıyaka hata, vuruş kaleci Bako. Metin, Mehmet vuruşu kalecide. İkinci yarıya siyah beyazlar başlıyor. Bir Karşıyaka friki, Milinkovic üstten out. Beşiktaş'ta ikinci yarıda Metin'in yerine Yusuf, Küçük Ali'nin yerine Madida oyuna giriyor. Sağdan Kaptan Rıza'nın ortası, Feyyaz'ın vuruşu üstten out. Bir Beşiktaş atağı. Karşıyakalılar topu kapıyor. Kaptan Erhan. Erhan otuz metreden mükemmel vuruşu. Bako topu sadece seyrediyor. Karşıyaka iki, Beşiktaş bir. Erhan'ın mükemmel golünü tekrar izliyoruz. Dakika yetmiş üç. Beş, ikinci yarıda oyuna giren Madida. Soldan giriyor. Madida ortası Mehmet tamamlıyor ve skora denge getiriyor. Karşıyaka iki, Beşiktaş iki. Mehmet'in golü tekrar ekranda. Beşiktaşlı tribünlerin sevinci. Son dakikalarda Beşiktaş galibiyet arıyor. Solda Sergen mükemmel vuruyor, top yan ağlarda.
Feyyaz, Feyyaz, karambol, Madida defans uzaklaştırıyor. Bir daha Kadir. Tekrar Beşiktaş atağı. Fakat Karşıyaka defansı uzaklaştırıyor. Ev sahibi takımın bir atağı gelişirken hakem Toroğlu maçın skorunu ilan ediyor. Karşıyaka iki, Beşiktaş iki.
Bir takım deplasmanda iki gol atabiliyorsa mutlaka maçı kazanması lazım. Karşıyaka iki teşebbüs yaptı, iki gol attı. Resmen uyurken iki gol yiyorsunuz. Defanstaki futbolcularım hatalıydılar.
Karşıyaka takım bizim kaleye üç dört üç dört kere geldi. İki tane gol yedik. Yani bunlar olmaması gerekti. Ee, ama bir gol, gol sıkıntısı çektiğimi söylemez. Gol atıyoruz fakat e, sen dediğin gibi çok basit goller yiyoruz.
Yani çok iyi değildi. Beklenen bir Beşiktaş değildi.
Pozisyon bulduğumuz yok. Yani bir iki tane pozisyona girdik. Onlar da hep karambolden işte. Attığımız ilk gol bile hatta Metin şut attı. Ben diz koydum yani öyle. Ama dediğim gibi normaldir yani.
Sayın Erman Toroğlu, Beşiktaş'ın bir golü var, Şifo Mehmet'in attı. Ancak offside nedeniyle iptal ettiniz. Bu pozisyonu bir anlatır mısınız?
Şimdi gol iptal edilmez. Demek gol değilmiş, sayılmamış bir pozisyon var demek daha iyi. İkincisi o pozisyonda e, ben çok fazla etkili olamam. Yan hakem arkadaşıma baktım. Yan hakem arkadaş uzaktaki arkadaşı, yani Mehmet'in offside olduğunu söyledi. E, itirazlar oldu. İtirazlar da şey içinde, e, kalede futbolcu vardı dediler. Doğru, kalede futbolcu vardı. Ama kaleci dışarıdaydı. Bir adamla offside olur.
Offside.
Onun için offside verdik.
Bu Beşiktaş açısından ne yazık ki olumsuz mesajlar oldu. Çünkü Beşiktaş kendindeki mevcut e, gücü kullanamıyor. O üç, son üç yılın şampiyon olmuş takımında bir özgüven olur, bir e, maça asılma gücü olur, bir fizik kondisyon olur, tempo olur, pres olur. Beşiktaş'ta bunları bulmak mümkün değil.
Beşiktaş yenilmeye de alıştı. Beşiktaş Karşıyaka ile oynarken de ligin çok mütevazi bir takımı Karşıyaka ile oynarken bile yenilmeyeyim yeterli havasındaydı psikolojik olarak. Beşiktaş'ı hiç iyi görmedim.